Telefon oyunu oynuyoruz.
Şimdi ben mi ilk gözümü kapatıyorum?
Sen kapat, ben seçeceğim.
Tamam.
Kapattın mı?
Kapattım. Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam.
Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam.
Tamam. Sen mi başlıyorsun?
Sen başla, ben seçtim.
Tamam.
Güvendesin.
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 Güvendesin. Hepsini bitireceğiz mi bunları?
Tamam. Güvendesin.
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 Aynı seçmedi değil mi? <laughs>
Bildin mi?
Allah rahmet eylesin.
Bu daha çok önemli. Şunu seçiyorum. Tamam, ben
Tamam, ben de seçiyorum. Şunu seçiyorum. Tamam, açabilirsin aşkım. Güvendesin.
Evet. Ya yiyorum ya. Şu. Tamam.
Seçiyorum. Bu.
Tamam mı?
Tamam.
Ben başlıyorum. Sen başlıyorsun.
Ben mi başlıyorum?
Evet. Ben kazandım.
Bu muydu?
Evet öyle. Ben kazandım. Ben kazandım.
<laughs> O kazandı.